Herkese merhaba. Cambridge Üniversitesi Soğuk Savaş Tarihi serimize uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Soğuk Savaş'ın başlangıcında Sovyetler Birliği ve Çin'in işbirliği ve bu işbirliğinin Asya'daki Soğuk Savaş dinamiklerine etkisi olacak. Bölümün yazarı Shu Guangzan, Amerika Maryland Üniversitesi'nin Çin özelinde Soğuk Savaş tarihi alanında uzman profesör olarak çalışmalarını sürdürmektedir. bin dokuz yüz ellide Çin ve Sovyetler Birliği bir işbirliği anlaşması imzaladılar. Çin'in Sovyetlerden beklentileri yüksekti. Yeni kurulmuş bir komünist devlet olarak korunmak ve desteklenmek istiyordu. İşbirliğinin ilk sınavı Kore Savaşı olacaktı. Sovyetler Birliği gerekli askeri tesisat desteği vererek Çin'in Kuzey Kore'yi kurtarmasına yardım etmiş oldu. Ancak uluslararası ambargoya maruz kalan Çin'in Sovyet ekonomik yardımlarına her zamankinden daha fazla ihtiyacı vardı. Stalin'in ölümünden iki ay sonra yeni Sovyet hükümeti Çin'in istediği desteği vermek üzere bir anlaşma imzaladı. doksan bir tane askeri savunma projesi hayata geçirilecekti. Mao, Hruşçev'in yeni Sovyet lideri olması için desteğini açıklıyordu ve Sovyetler de onlarca teknik uzmanı Çin'e göndermişti ve çok sayıda Çinli öğrenci Sovyet üniversitelerine kabul edilmişti. Hruşçev'in liderliği kesinleştikten sonra da ilişkiler gelişmeye devam etti ve Mao ile birçok defa bir araya geldi. Aynı zamanda Çin'in enerji ve ham madde üretim ve işleme tesislerine finansal destek veriliyordu. Hem Sovyetlerden hem de Avrupa Doğu Bloğu ülkelerinden materyal desteği verilerek yüzü aşkın fabrika kurulumu gerçekleştirildi. Sovyetlerden Çin'e teknoloji transferi yapılıyordu. Doğu Avrupa ülkelerinde genellikle tarıma dayalı sanayi varken Çin'de hayli teknik sanayiye yatırım yapılıyordu ve petrol aramadan lokomotif üretimine, enerji santrallerine kadar geniş bir alanda Çin sanayisi güçlendiriliyordu. Çin ise karşılığında Sovyet askeri sanayinin ihtiyacı olduğu tüm doğal hammadde kaynaklarını uygun fiyata da Sovyetlere veriyordu. Üstelik Çin'e komşu diğer Asya ülkelerinden de ürünler tedarik ederek Sovyet sanayini besliyordu. Çin tarafı Sovyetlerin tüm yaptıkları yardımlara karşın kendilerini kullandıklarını düşünüyordu. İlişkilerin ilk gerilimi Çin tarafının nükleer bir program geliştirmek için destek isteğinin Sovyetler tarafından reddedilmesiydi. Sovyet tarafı Çin'in kendisine ait bir nükleer bombaya ihtiyacı olmadığını, zaten Sovyetler tarafından korunduğunu ve isterse enerji amaçlı nükleer enerji santrali kurulabileceğini söylemişti. Bu Çin için bir hayal kırıklığı olmuştu. Üstelik Sovyet tarafı Çin'den uranyum maddesi satın almak istediğini dile getiriyordu. Çin, uranyum bakımından zengin kaynaklara sahipti ve bu maddeyi sadece kendisine nükleer bomba geliştirme imkanı verilmesi halinde paylaşabileceğini söylüyordu. Sovyetler, barışçıl amaçla nükleer enerji santrali kurma sözü vermişti. Çin ise artık Sovyetlere güvenmiyordu ve Sovyet tavsiyelerine uymayarak ağır sanayiden tarıma sanayiye ağırlık vermeye karar verdi ve tarımsal kolektivizasyonun yani halkın topyekün tarımsal üretimi arttırması sürecini başlattı. Bu tarımsal kolektivizasyon uğruna milyonlarca insan açlıktan ölecekti.
bin dokuz yüz elli altı yılında Sovyet lideri Hruşçev'in Sovyet Parti Kongresi'nde açık açık Stalin'i eleştirmesi ve Stalin'in her türlü etkisinin silinmesini hedeflendiği destalinizasyon politikalarını açıklaması Mao'nun tepkisini çekecekti. Mao'nun tepkisini çeken şey Stalin'in eleştirilmesi değil, komünist dünya için önemli bir kararın Çin'e danışılmadan, hatta haber dahi verilmeden hayata geçirilmesiydi. Her ne kadar ilişkiler henüz kopmamışsa da ilişkilerin ilk günkü samimiyeti bu gelişmelerden dolayı azalmıştı. İlişkilerin sınanması bin dokuz yüz elli yediden itibaren başlayacaktı. Çin'in ilk beş yıllık kalkınma planı sanayi üretimi açısından çok iyiydi. Ancak Çin on beş sene içerisinde Çin'in Amerika kadar gelişmiş olacağına inanıyordu ve tarım alanında da ilerleme kaydedilecekti. bin dokuz yüz elli yedi yılında yapılan bir toplantıda Sovyet tarafı ilerlemenin daha yavaş olması gerektiğini ve to-, tarımsal politikaların kötü sonuçlanabileceği uyarısında bulunmuştu. Ama Çin tarafı sert bir şekilde karşı çıkmıştı. Hatta, hatta Çin tarafı Sovyetlerin Çin'in gelişmesini istemediğini iddia etmeye başlamıştı. Yükselen Çin Sovyetlere rakip olabilirdi. Evet, Çin böyle düşünüyordu. Sovyetler dost değildi. Çin tarafı çıldırmıştı ve her platformda Sovyetlerin kendilerinin gelişmesini istemediğini ama Çin'in yedi sekiz sene içerisinde İngiltere ve Amerika'dan bile daha güçlü olacağını söylüyorlardı. Mao, Büyük Sıçrama isminde bir politika başlattığını duyurdu. Sovyetler ise halen itidalli yaklaşıyor ve Çin'in ekonomi politikalarının başarı bulduklarını açıklıyorlardı. Ancak Çin'in ısrarlı nükleer araştırma isteklerini politik manevralarla erteliyorlardı. Amerika'nın Tayvan'a füze yerleştirmesi ihtimaline karşı Sovyetler Çin'den böyle bir durum olursa Çin'e füze bataryaları yerleştirmek istediklerini söylediler. Çin tarafı bu isteği reddedecekti. Sovyet tarafı Çin'in denizlerde kıta sahanlığını kullanmak ve Sovyet devriye gemilerini yerleştirmek istediğini ilettiğinde Çin tarafı Sovyetlerin kendilerini kontrol etmeye çalıştığından denizden kuşatacaklarını düşünüyordu ve bu istek de reddedilmişti. Çin diyordu ki eğer kıyılara bir radyo radar kurulacaksa bu Çin'in elinde olmalı ve bu teknoloji Çin'e verilmeli ve o zaman Sovyetler bu radarları veya aynı şekilde roket bataryalarını kullanabilirlerdi. Ancak Çin Sovyetlerin altında bir devlet değildi ve bağımsız bir devletti ve eşit şartlarda muamele görmek istiyordu. Ancak Çin'in Tayvan kıyılarını bombalaması üzerine uluslararası bir kriz çıkmıştı ve Amerika Çin'i nükleer bomba ile vurmakla tehdit ediyordu. Sovyet tarafı tüm gerilen ilişkilere rağmen Çin'e destek olarak Çin'e nükleer saldırının karşılıksız ka- kalmayacağını açıkça dile getirmişti. Kriz bir savaşa dönüşmeden tarafların geri çekilmesi üzerine sona erecekti. Ancak Çin ve Sovyet ilişkileri son yıllarda yaşanan karşılıklı suçlamalar, güvensizlikler ve tarafların isteklerinin reddediliyor olmasından dolayı bir hayli kötüleşmişti. bin dokuz yüz elli dokuzda Mao'nun büyük sıçrama politikasının bir felakete dönüştüğü Sovyet diplomatları tarafından raporlanmaya başlanmıştı. Ayrıca Sovyetler Çin'den Tayvan ve Hindistan'a karşı daha sakin olmasını istiyordu. Hruşçev'in Mao'yu ziyaretinde taraflar karşılıklı olarak birbirlerine suçlamalarda bulunmuştu. Mao, Sovyetlerin kendilerini baskı altına almak istediğini ve Çin'i ele geçirmek istediklerini iddia ediyordu. Khruşçev ise ülkeye döndükten sonra ilişkilerin bozulma nedeninin Mao olduğunu dile getirmişti. Mao, Stalin gibi kendini tanrı gibi görüyor ve kendi kültünü yaratmak istiyor demişti.
Şubat bin dokuz yüz altmışta Mao yayınladığı bir raporda Sovyet yönetiminin komünist davayı terk ettiğini, revizyonist olduğunu, Batı dünyası ile uyum içinde yaşamak istediğini, Lenin'e ihanet ettiğini yazmıştı. on altı Temmuz bin dokuz yüz altmışta Sovyetler Çin Büyükelçiliği tüm Sovyet uzmanlarının bugünden itibaren Çin'i terk edeceğini bildirdi. Herhangi bir cevap dahi gelmeden o hafta bütün Sovyet ekibi bin üç yüz doksan uzman Çin'i terk etti ve yürürlükte olan bütün projelerin ve anlaşmaların iptal edildiği açıklandı. iki yüzü aşkın Sovyet projesi yarım kalmıştı. Çin tarafı en azından bu projelerin bitirilmesini istedi. Khruşçev ise bu anlaşmalara uymayarak projeleri yarım bırakmıştı ama artık Çin'e dersinin verilmesi gerektiğine inanıyordu. Hemen gerçekleşen parti kongresinde Khruşçev şöyle söylüyordu. Ne zaman Mao ile konuşsam sanki Stalin ile konuşuyor gibi hissediyorum ve ben buna dayanamıyorum. Mao ise uzmanların çekilmesinden dolayı Çin'in bu zorluğu aşacağını, tek başına projeleri bitireceğini ve artık Sovyet etki alanından ve baskısından kurtulduklarını ve daha özgür olduklarını söylüyordu. Mao'nun büyük sıçrama politikasından dolayı büyük tarımsal üretim beklenildiği gibi gitmemişti ve Çin halkı açlıktan ölmeye başlamıştı. Sovyetler gıda yardımı teklif etmişti ama Mao o kadar çok Sovyetlerden nefret ediyordu ki yardım teklifini geri çevirecekti. otuz beş milyon kişi ölecekti. Aslında tarımsal kollektivizm demek tüm tarım alanlarının ve tüm tarım işçilerinin devlet için çalışması ve tüm ürünlerin devlet tarafından toplanmasıydı. Ancak insanlar bu şekilde köle gibi çalışmak istemedikleri için verim çok düşmüştü. Üstelik hava koşulları da kötüydü ve bu, ve bu da üretimi düşürmüştü. Az sayıda yapılan üretim de büyük şehirlere götürülmüş ve sanayide çalışan işçilerin karnı doyurulurken ve sanayi üretimi arttırılırken çiftçiler ve köylüler açlıktan kırılıyordu. Çinliler Sovyetleri şeytan olarak nitelendiriyordu. Sovyetler ise Çin'i nankör ve inatçı olarak suçluyordu. Ağustos bin dokuz yüz altmış birde Sovyetler Çin'e bir bilgi vererek Amerika ile anlaştıklarını, artık nükleer bomba denemelerine sınır getirdiklerini, üçüncü ülkelere nükleer teknoloji transferi yapmayacaklarını açıkladılar. Çin ise Sovyetlerin Amerika birlikte Çin'i köşeye sıkıştırmak istediğini açıklıyordu. Ayrıca Çin bir süredir Hindistan ile sınırlar açısından yaşadığı anlaşmazlıkları çözmek adına Hindistan'a savaş ilan ederek kısa süren bir savaş sonunda savaşı kazanarak sınır hattında bazı yerleri ele geçirdi. Ve bin dokuz yüz altmış dörtte Çin ilk nükleer bombasını test ederek nükleer araştırmalarını da başarıyla tamamladı. Aslında Sovyet-Çin ittifakı, Amerika'nın Batı bloğu ülkelere yaptığı ittifaklar gibi başarılı olabilirdi. Ancak her iki tarafın liderlerinin inatçı karakter yapıları, tarihten gelen uyuşmazlıklar ve karşılıklı güvensizlikler ittifakın sona ermesine yol açan nedenlerdi. Rusya'nın tarihsel olarak emperyalist geçmişi, Stalin'in Çin İç Savaşı'na yeterli desteği vermemesi ve Hruşçev'in de nükleer teknoloji transferini yapmaması, Çin'in gözünden Sovyetlerin kendilerini Çin'den üstün gördüğünü ve Çin'i egemenliği altına almak istediği şeklinde yorumlanmıştı. Sovyetler ise kendilerini sosyalist dünyanın lideri olarak görüyordu ve ekonomik ve birçok alanda diğer sosyalist ülkelerden kendi modellerini uygulamalarını bekliyordu.
Sovyetler neden Çin'in bu konuda sürekli sorun çıkardığını ve inatçılık, hatta nankörlük yaptığını anlamakta zorluk çektiklerini belirtiyordu. Sovyet tarafı yardıma ihtiyacı olanın Çin olduğunu, kendilerine ihtiyaçlarının olduğunu, o halde diplomatik olarak da karşılığında kendilerinin sözünün tavsiyelerinin dinlenilmesi gerektiğine inanıyordu. Çinliler ise konulara politik değil de daha kişisel yaklaşıyordu ve en küçük tavsiyeyi büyüklük taslama olarak algılıyorlardı. Tabii ki liderlerin karakter yapıları ve egoları önemliydi. Mao, Hruşçev'in kendisini yönetmek istediğini söylerken aynısını Hruşçev Mao için söylüyordu. Hatta Mao için Stalin diyordu. Ve bu yüzden de iki devlet ortak düşmanları olan kapitalist düzen ve onun en büyük temsilcisi Amerika'ya karşı kurdukları birliği sürdürememişti. Bu, bu birliktelik ve en sonunda gelen sert ayrılık Asya'da ve tüm dünyada devam eden Soğuk Savaş'ın en önemli gelişmelerinden biri olacaktı. Bugünkü bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde Soğuk Savaş'ın başlamasında ve şiddetini arttırmasında nükleer silahların rolünü konuşacağız. Soğuk Savaş tarihiyle ilgili daha önce hazırladığım içeriklere ve diğer alanlarda yaptığım çalışmalara kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bizleri beğenerek, takip ederek ve paylaşarak destek olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için, verdiğiniz tüm destekler için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.